İşte belediyeden geliyor mesela bana. Ya benim çocuğum bu iş. Nasıl bir iş diyor? Ya belediye
Halktan kaynak yapacağız. Böyle bir modele başlıyoruz efendim. Hem yaya yolunu güzelleştirmek için. Hayırlı işler. Nasılsın? İyi misin? Zor durumda kalacağız. O yüzden bu süreci birlikte yönetmemiz lazım. Size de görev düşüyor, bize de. Bu açıdan ziyaret etmek istedik. Hayırlı işler olsun.
Elimizden geldiği kadar her şeye yardımcı olmaya
Hepimiz için gerekli bir şey.
Peki, teşekkür ederiz.
Hayırlı işler. Bilinçli hareket etmemiz. Bir de bu hızla devam ederse yine mekanların kapanmasıyla ilgili şey karşı karşıya kalacağız. Bu yüzden hepimize çok görev düşüyor.
Konağın arka bahçesi var. O şey var ya eskiden garnizonmuş. Tugay komutanlığıymış eskiden.
Zaten içeri almıyoruz. Dezenfektanlarımız var. Müşterilerimizi kullandırıyoruz.
Kullanıyorsunuz. Sosyal mesafeye de dikkat ederseniz çok memnun oluruz.
Zaten onu sürekli dikkat ediyoruz.
Biraz arttı biliyorsunuz.
Evet.
Siz de uyarırsınız insanları. Çok memnun oluruz.
Mümkün uyarıyoruz müşterilerimize.
Yan yana gelmesinler mümkün olduğu
Peki
Evet.
kadar.
Zaten şeylerimiz var.
arkadaşlar.
Mesafe kurallarımız var.
Duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz. Teşekkür ederiz.
Hayırlı işler. Kolaylıklar diliyorum. Dikkat edin kendinize. Biraz arttı biliyorsun bugünlerde hastalık.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sayın Kaymakamımızla birlikte esnafı dolaşıyoruz.
Evet, evet. Tamam.
Siz ne kadar insanları bu konuda bilinçlendirirseniz biz de o kadar rahat edeceğiz.
Tamam. Tabii ki.
Oldu.
Memnuniyetle.
Kolay gelsin. Hayırlı. Dramalarda görüyorsunuz açık alanda. Biraz dikkat ediyoruz. Olur. Tamam. Arasında. Oldu. Görüşürüz.
Ama benim de başkanım. Bir de Yasemin.
Sizlere çok iş düşüyor. Halkı bilinçlendirmek lazım. Sayın Kaymakamımızla birlikte hem yerinde bir görelim. Hayırlı işler diliyorum.
Bir kahvemizi içseydiniz.
Fal bakarsan olur.
Ya keşke olsa.
Hayırlı işler. Hijyen ve sosyal mesafe çok önemli. Sizler de dikkatli olun. Bugünlerde biraz hastalık arttı. Mutluluklar diliyorum sizlere.
Dışarıda.